Herkese selamlar arkadaşlar. Mevocast Podcast serimin yedinci videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bir problem yok. Sınavlarım bitmek üzere, seviniyorum. Memleketime yani Bafra'ya gideceğim. Dört gözle bekliyorum bugünü. Bu hafta bahsetmek istediğim konu çoğumuzda bulunan, yani bu bir eleştiri mevzusu olmayacak. Çoğumuzda bulunan bazı meziyetler var fakat olmayan insanları eleştireceğim az buçuk. Kibarlık ve nezaket konuları arkadaşlar. Yani kibarlık ve nezaket bildiğimiz gibi yani çoğumuzda var. Burada hani bizim millet şöyle böyle demeyeceğim. Fakat olmayan çok fazla insan da var. Tabii çoğunluğu var ama yani nezaket ve düşüncelilik insanımızın çoğunda var. Eyvallah, lafım yok. Fakat olmayan bir kesimde var yani bunları. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum ve beni çok sinir eden bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bir, yolda yürümesini bilmemek. Yani kaldırımda yürümesini bilmemek. Bir familya böyle kütle kütle yola böyle yayılıyorlar. Tek sıra haline geçiyorlar. Yani pardon, omuz omuz yan yana böyle sıra haline geçip bütün kaldırımı kaplayıp yavaş yavaş yürüyorlar ya böyle. Sinirden çıldırıyorum o zaman. Bir de işte yol istediğinde de tip tip bakıyorlar böyle, sanki ben yol istemekle kötü bir şey yapmışım gibi bakıyorlar suratıma. Böyle hepten sinirim kabarıyor. Ulan arkadaş, bu yol senin mi yani? Tapulu, tapulu malın mı bu yol senin? Biraz düzenli toplu şekilde yürüsene. Yavaş yürüyen insan sağdan yürüsün. Ki soldan gelen de karşıdan gelen de geçebilsin rahat rahat. Ortayı boş bırak ki ortadan yardıran yürüsün hızlıca yürümek isteyen. Kendi adıma söyleyeyim. Hızlı yürüyen bir insanım. Bir yerden bir yere hızlıca yürürüm. Hızlı hızlı yürüyorum. Birden bir durmak zorunda kalıyorum. Çünkü önümde böyle bir kütle yap yavaş yürüyor ya. Böyle adım bile atmıyor diyebilirim yani. O şekilde yürüyor ve kaplıyor böyle bütün yolu. Böyle insanlardan nefret ediyorum. Lütfen yolda yürümesini öğrenelim arkadaşlar. Hepimiz adına söylüyorum bunu. Eğer yani yavaş yürüyeceksek sağ taraftan yolu işgal etmeden yürüyelim ki yürü-, yani acelesi olan bir insan istediği gibi yürüyebilsin. Aynı şekilde arabalarda da böyle bir mevzu var. Olur olmadık yerlere park ediyorlar. Efendime söyleyeyim kaldırımlara park ediyorlar. Yaya geçişlerine park ediyorlar. Saçma sapan yerlere park ediyorlar. Araba kullanırken de böyle şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Gideceğin yere beş dakika geç git. Biraz daha uzağa park et. Senin keyfini bekleyemez millet. Yani sen oraya park edeceğim diye hemen şuraya durayım, bir şey olmaz geçerler diye düşünerek aptal saptal yerlere araba park ediyorlar ve yol kilitleniyor, tıkanıyor falan filan oluyor. Böyle şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünmekteyim. İkinci e, mevzu bu şeylerde Diyelim yolda yürüyorsunuz. Karşıdan da biri geliyor. Tanı-, tanıyorsunuz birbirinizi. Uyanıyorsunuz yani. Elbet bir muhabbetiniz olmuş. Uzun süredir görüşmüyor olabilirsiniz, eyvallah. Böyle bir abi baş selamı vermek. Dur konuş demiyorum bak. Baş selamı vermek zor bir şey midir? Bunu size soruyorum. Tebessüm bile etmeyebilirsin ya, şöyle bir merhaba, hani kafayı şöyle, ben şu an yapıyorum siz göremiyorsunuz da, kafayı şöyle bir eğip hani bir selam vermek insanları alçaltıyor mu diye bir soru sormak istiyorum. Yani husumet varsa aranda tabii ki de yani selam bile verme. Fakat şöyle bir tiyatro oynanıyor. Çok fazla denk geliyorum buna. Karşıdan seni görüyor ya, gördü sen olduğunu biliyor. Gözünün içine baktı yani, sen de ona baktın, sen de onu tanıyorsun. Sana doğru geliyor yani. Yanından geçerken kafasını başka tarafa çevirerek gidiyor. Böyle görmemiş gibi yapıyor falan. Hani. Abi gerizekalı mısınız lan siz? Beyniniz yok mu sizin yani? Az önce baktın bana, gördün beni, tanıyorsun. Ben sana bakıyorum hala ki, yani gözümü sana dikmişim hala ki, yani bir selam vereceğim yanıma yaklaştığında kafasını başka tarafa çeviriyor. Mal mısınız oğlum siz? Gerizekalı mısınız? Beyniniz basmıyor mu? Bu tiyatro mu yani? Ben anlayamıyor muyum sizin bu yaptığınız tiyatroyu? Az önce beni gördün, beni tanıdığını da biliyorum. Neden kafanı sağa doğru çeviriyorsun? Başka tarafa doğru. Gerizekalı mısın sen? Ha? Yani bilmiyorum, bunu yapıyorlar ya. Fark size de denk geliyor mu bilmiyorum da bunu yapıyorlar ya. Abi aptal mısınız lan siz? Çok iğrenç ve gerizekalıca bir hareket değil mi bu? Ben buna çok sinir oluyorum. Mesela beni tanıyan tanır. Bir yerde bir tanışımı bir şey mi gördüğüm zaman en kötü ihtimalle bir elimi falan kaldırırım, bir gözümle falan böyle başımla falan bir selam veririm. Hani ne haber merhaba gibisine. Kafayı çevirmek ne abi? Gerizekalı mısınız siz ya? Aptal mısınız oğlum? Bu ne kadar aptal bir düşünce. Böyle bir bunu nereden öğreniyorsunuz siz ya? Çok gerizekalıca bir durum. Çok fazla gerizekalıca ve aptalca dedim ama cidden gerizekalıca ve aptalca bir durum. Bana burada katılmayan insan olamaz bence. Bak aranda husumet vardır, aran iyi değildir, küssündür, konuşmuyorsundur. Tabii ki de hani selam vermezsin, bakmazsın. Uzaktan görürsün, yanında geçerken de bakmazsın suratına. Eyvallah bak, hiç lafım yok. Ama tanıdığın bildiğin bir adamsa ulan selam da ver be birader. Hani kafa selam filan ver yani, ne bileyim. Aşırı saçma geliyor bana bu tiyatro. Ve bu tiyatroya sinir oluyorum yani. Geliyor geliyor yanında ve başka tarafa doğru bakıyor. Ha, sanki güya beni görmemiş. Lan gördün işte be kardeşim ya. Ama aptalsın sen ya. Bunlar bilmiyorum, aşırı sinirliyim. Bir eleştiri yapmak istedim bu şekilde. Bunu siz, bu, yüksek ihtimalle şu an bak beni dinliyorsun ya sen. Sen kimsen eğer. Bu sana da yapılıyordur ha. Eminim buna. Bunu yapanlar var. Çok saçma bir mevzu ama bunu yapanlar var. Aşırı saçma geliyor ve bunu da bırakmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki kimse kimseye selam vermek zorunda değil, bak ona lafım yok. Ama hani bir tanıdığın insan sana bunu yapınca insan bir garip oluyor. Bu da burada bitsin ve bir tane daha konu var. Başka bir mevzu.
Esnaf veyahut da kafe tarzı yerlere girdiğinizde size hoş geldin dediğinizde ya denildiğinde hoş bulduk demek sizin için zor mu geliyor bilmiyorum ama çok fazla denk geliyorum. Hani tanımadığım bir insanla aynı anda kafeye falan giriyorum mesela diyelim. Hoş geldiniz falan diyor. Hoş bulduk falan diyorum illaki yani. Çünkü o bir insan değil mi? Sen de bir insan olarak hoş bulduk sağ olun falan diyebilirsin. Takmıyor böyle. Yanından geçiyor ve hiç takmıyor. Ne hoş bulduk ne bir şey, yüzüne bile bakmıyor. Böyle hızlıca geçiyor giriyor falan bilmem ne. Mal mal tavırlar. Efendime söyleyeyim, sizin masanızı temizleyen bir görevli varsa, garson veyahut da size bir şey getiren biri varsa teşekkür ederim sağ olun demek. Veyahut da masanız temizlenirken temizleyen insana yardım etmek falan. Bu tarz e, düşünceli hareketler çoğumuzda var biliyorum. Ama arkadaşlar olmayan da çok fazla insan var ya. O kadar o kadar sinirime gidiyor ki benim bu durum. Sen kimsin oğlum? Sen nesin la? Sen ne oldun da şimdi yani havalandın da? Sen kim oldun da ne bileyim nezaketten, düşüncelilikten uzaklaşıyorsun ya. Çoğumuzun ailesi düzgün insanlar da çocukları bir değişiyor böyle, bir saçmalıyorlar, bir acayip bir hale bürünüyorlar ya. O garibime gidiyor benim. Nezaket ve düşüncelilik insansak, yani insansak olması gereken şeyler. Eğer nezaket ve düşüncelilik durumu sende yoksa insan değilsindir zaten. Çünkü insanı hayvandan ayıran düşünebilmesi ve biraz medeni olmasıdır, hani nezaketidir diye düşünmekteyim. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama. Bir de şeyler var, onlara da çok sinir oluyorum ya ben. Markete girdim, bir şey aldım, parasını verdim. Kolay gelsin, hayırlı işler dedim. Cevap vermiyorlar ya böyle. Öyle bir yere ben bir de asla gitmiyorum. Bak neresi olursa olsun yani. Altındaki oturduğum bakkal olsun yine gitmiyorum. Uzakla, uzağa gidiyorum hani. Bu tarz şeylere çok dikkat ediyorum ben. Niyeyse bilmiyorum. Siz ediyor musunuz bilmem de. Bence biraz dikkat edilmesi gereken şeyler. Çünkü bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Bir daha da oraya asla adım atmam. Çünkü insanlık yapıyorsun hani, kolay gelsin, hayırlı işler diyorsun. Cevap vermiyor ya böyle. Ben çıldırıyorum sinirden ya. La sen kimsin diyorum, sen nesin la diyorum. Hayırdır diyorum içimden yani böyle. İçimde bir sinir patlaması oluyor. Velhasılı sözün özü, nezaket kurallarına uymak kimseyi alçaltmaz. Nezaket kurallarına, düşünceli olmaya e, evrilmeliyiz. Nezaketli olmaya ve düşünceli olmaya evrilmeliyiz. En önemlisi düşünmeliyiz, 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 düşünmeliyiz ve düşünmeliyiz. Düşünmeden olmuyor. Düşünmeliyiz arkadaşlar. Bu haftaki podcast'im burada sona erdi. Sonuna kadar izleyen ve dinleyen, daha doğrusu dinleyen kişi sensin, şu an beni dinliyorsun. Bu seri de yavaş yavaş bitmeye başladı. Dinleyen sayısı fazlaca azaldı. Çoğu kişi artık dinlemiyor. Bunu görüyorum ben çünkü. Fakat belki bu yirmi otuz sene sonra değere binen bir konuşma olabilir. Neden olmasın, belli olmaz.
Eğer bu konuşmayı iki bin yirmi birde değil de iki bin otuzda falan dinliyorsan, umarım dünya güzel bir haldedir. Umarım dünya şimdikinden daha iyidir. Daha kötüyse yolun açık olsun, çok çalış ve bunu değiştir. Geleceğe de bir mesaj vermek istedim niyeyse bu podcast'te. Bu haftalık bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.